Edirne'de Cuma günleri kurulan ve binlerce Bulgaristan vatandaşının gelerek alışveriş yaptığı Ulus Pazarı altı ay sonra yeniden açılıyor. Edirne Valiliği İl Hıfzıssıhha Kurulu'nun kararıyla koronavirüs tedbirleri kapsamında geçen Aralık ayında kapatılan Ulus Pazarı, özellikle o dönemde Bulgaristan vatandaşlarının gözde yerlerinden biri haline gelmişti. Edirne'ye gelerek hemen hemen her ihtiyaçlarını kent merkezindeki esnaftan karşılayan Bulgaristan vatandaşlarının sayısı bir ayda iki yüz binden fazla kişiye ulaşmıştı. Ulus Pazarı Esnaf Kooperatifi Başkanı Bülent Reisoğlu, müşterilerimizi çok özledik dedi. Koronavirüs aşılarının iki dozunu yaptırıp aşı sertifikasına sahip olan Bulgaristan vatandaşları Edirne'ye P C R testi olmadan gelebiliyor.
Petnasır, petnasır.